Değerli öğretmen arkadaşlarım, bir milletin muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkmasının yegane yolu eğitimdir. Öğretmen de eğitimin en temel taşıdır. Zorlu bir süreçten geçen eğitim sektörümüz ve okullarımız inşallah çok yakın bir zamanda bu süreci atlatacak, okullarımız öğrencilerine ve öğretmenlerine kavuşacaktır. Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün ifade ettiği gibi Cumhuriyet sizlerden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller beklemektedir. Başta Vatan Eğitim Kurumlarının öğretmenleri olmak üzere ülkemizin dört bir yanındaki fedakar öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlarım, yeni nesil sizlerin eseri olacaktır.